Sizi suçlu.
İfadeleri
Onlar saldırmış ya 3 kişi.
Üç bayan mı?
üç bayan.
Hamile doktor hastanede hasta yakınlarının saldırısına uğradı. Sağlıkta şiddetin adresi bu kez Iğdır Devlet Hastanesi'ydi. Fizik tedavi ve rehabilitasyon servisinde görev yapan 3 aylık hamile uzman doktor Türkan Akın bir hastasını muayene ederken 3 kadın içeri girdi. İddiaya göre kadınlar odada yüksek sesle konuşmaya başladı.
Yani ben hastamla ilgilendim, her şeyini yaptım. Yakını çok konuştuğu için dışarı çıkmasını söyledim.
Ama uyarıya rağmen hasta yakınları dışarı çıkmadı. İddiaya göre 3 kadın hamile doktora saldırdı, darp etti.
Çıkarsın çıkmazsın, sen görevini yap, sen benim vergilerimle orada oturuyorsun, işine bak gibi söylemlerde bulunup vurmaya başladılar.
Doktor Türkan Akın diğer hastalar ve hastane görevlileri tarafından kurtarıldı ve hastanede tedaviye alındı. Olayla ilgili 4 kişi gözaltında.
Zaten kamu davası görev başında olduğum için güvenlik engellendiği için hani ikinci bir suç güvenlik görevlisinin içeri girmesini engellediler. Düşük tehdidine sebep oldular. Bu şekilde şikayetçiyim.
Bundan dolayı şikayetçisiniz.